Evet, Sahipsizler dizisinde ikinci kez Cem Hoca ile birlikteyiz. Hocam merhabalar.
Selamlar Akif, merhaba.
Nasılsınız?
İyi, sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ee, dizi ilk yayınlanmadan önce yaptığımız röportajda çok umutlu olduğumuzu söylemiştik. Bugün de artık sezon finaline yaklaşırken reytinglerde bu başarıyı gördük. Geçen yaklaşık yirmi yirmi beş bölümlük bir e, sezon var. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Valla e, yani biz diziye başlarken de e, yaptığımız işe inanıyorduk, güveniyorduk. E, güzel bir e, kast kuruldu, güzel bir e, ekip kuruldu. Ve e, yani diziyi çekerken de onu hissediyorduk ama böyle aile gibi olduk, olduk burada da. Dolayısıyla e, başta böyle birazcık e, reytingler düşük başlasa da toparlanacağına inancımız her zaman vardı bizim. E, öyle de oldu. E, valla keyfimiz yerinde, mutluyuz.
Evet hocam, genç bir ekiple çalışıyordunuz. Ee, yeni katılanlar da oldu diziye. Nasıl bir enerji kattılar diziye? Ve bu genç ekibin avantajları neler sizlere?
E, ya valla ekibimiz genç ama herkes genç zaten. Yani bizim için e, Sacide abla da genç. E, bizim için e, Turgut Bey de genç. Hepsi gençler. Yani e, herkes genç enerjide. O çok önemli bir şey yani. Herkes yaptığı işi severek geliyor, e, koşarak geliyor sete. E, çünkü sevdiğimiz bir işi yapıyoruz. Sevdiğimiz bir ekiple yapıyoruz. E, yeni bir sürü arkadaşımız da katıldılar, katılıyorlar, katılacaklardır da. E, onlar da böyle çok kısa sürede e, ekibe adapte oluyor çünkü ekipte hiç gruplaşma yok bizde. Yani hiçbir oyuncu kendi arasında böyle bir üçlü, dörtlü, beşli koalisyonlarda değil yani. Herkes bir arada. Yani özellikle böyle e, herkesin bir arada olduğu böyle bir on beş kişilik sahneler olur ya, böyle bütün ekibin toplandığı. Dört gözle bekliyor herkes o sahnede çünkü e, mecburiyetten böyle aks yüzünden görüşemediği kişilerle görüşüyor oluyor. Dolayısıyla yani o kadar güzel bir ekip var ki e, bu ekibe gelen her yeni oyuncuyu da e, sanki hani uzun zamandır onlarla çalışıyormuş gibi içlerine alıyorlar. O yüzden hiç kimse bence yabancılık çekmiyor. E, bu da bir avantajımız diyebilirim.
Kesinlikle. Peki biraz da Haşmet karakterinden bahsetmek istiyoruz. <laughs> Turgut Tunçalp'in oynadığı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin nasıl etkileriniz oldu?
<coughs> Valla e, ya Turgut Bey şahane zaten yani. Hani e, o da e, o Turgut ve ailesinin olduğu bütün aks da çok güzel ilerliyor. E, genelde onu Enes hocamız çekiyor o tarafı, o aksımızı. E, ve yani senaryo zaten keyifli ve güzel. Üstüne onlar da bir ekliyor. Şahane bir çarpışma oluyor orada böyle. E, ben de merakla bekliyorum onlar çektikten sonra sahneleri izlerken montajda. Acaba şimdi ne yaptılar diye. İnanılmaz keyifli bir e, komedi tarafı çıkıyor orada.
Evet. Çok yorucu bir sezon geçirdiniz ama gelecek sezonda şimdiden konuşulacaktır. Hemen soralım size. Sezon finalinden sonra yeni sezonla ilgili Cem Hoca neler söyler?
Vallahi bir bilgim olsa biraz çıtlatırdım size ama inanın hiçbir şekilde fikrim yok. Ee, ne olacağını bilmiyoruz. Bakalım hep beraber göreceğiz yani. Hani final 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 bölümünü bile bilmiyoruz biz yani.
Sürpriz bir sezon finaline hazırlanıyoruz.
Şu an işte bir üç gün sonra final bölümüne başlayacağız neredeyse. Bayramdan sonra final bölümüne başlayacağız. Ne olacağıyla ilgili hiçbir bilgim yok finalde de. Heyecanla bekliyorum herkes gibi ben de.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.